2024 yılı Türkiye için, Konya'mız için, Genmot için güzel ve verimli geçti. Biliyorsunuz Türkiye'de ekonomi son zamanlarda bir güzel bir ivme kazandı. İnşallah Genmot olarak buna destek verebildiysek ne mutlu bize. 2025 yılında da tedarikçilerimizle beraber bugünkü vermiş olduğumuz kokteylde güzel bir başarıya, güzel bir adım atmak için hep beraber ekip olarak Konya'mızda böyle bir geleneksel buluşma yaptık tedarikçilerimizle Genmot arasında. İnşallah başarılı oluruz. Bunun devamını getiririz. Türkiye'yi, Konya'yı ve Genmot'u hep beraber güzel başarılara hep beraber sağlarız diye düşünüyorum. 2025 yılındaki Genmot ailesi olarak şunu da söylüyorum. Biz hem savunma sanayinde hem enerji sektöründe Türkiye'ye büyük bir katma değer kazandırıyoruz ve %100 yerli olarak üretiyoruz. Bu 2025 yılının ilk ayları belki zor geçecek ama daha sonraki aylarda iyi geçeceğini düşünüyoruz ve buna Genmot olarak büyük katkı sağlayacağını hedefimiz var. Hedeflerimizden bir tanesi. Biz sadece Türkiye'de değil, global dünyada bütün ülkelere, aftermarketlere ürün veriyoruz. İnşallah bunda da başarılı oluruz. Ve buradaki tedarikçilerimiz de Genmot ailesi olarak bize büyük destekleri var. İnşallah hep beraber bu başarıları sağlarız diye düşünüyorum. Şu an 152 ülke ihracat yapıyoruz. 5 ülkede kendi Genmot ofisimiz, satış yerimiz, depomuz var. Ve bu süreci yönetmek gerçekten zor bir süreç. Çünkü Türkiye değil, dünyanın farklı ülkelerinde hem bayiliklerimiz, distribütörlüklerimiz ve kendi 5 tane ülkede de kendi yerimiz var. Güzel bir şekilde yönetiyoruz. Aile olarak, ekip olarak, çalışma ekibimiz olarak, işte tedarikçilerimiz olarak güzel bir şekilde yönetiyoruz. İnşallah 2025'i de güzel bir şekilde devam ettiririz diye düşünüyorum.